Küçük işletmelerden dev sanayi tesislerine ev sahipliği yaparak ülkemizin üretim, istihdam ve ihracat lokomotifi olan Türkiye'nin en büyük, dünyanın da sayılı organize sanayi bölgeleri arasında yer alan İkitelli Organize Sanayi Bölgesi her geçen gün ekonomimize değer katmaya devam etmektedir. Bölgemizde büyümek, istihdamı artırmak ve daha fazla katma değerli üretim yaparak ihracat yapmak isteyen sanayici ve iş insanlarının bir araya gelerek kurduğu İkitelli Organize Sanayici ve İş İnsanları Derneği de "Biz birlikte güçlüyüz" sloganıyla yola çıkmıştır. İOSİD özellikle KOBİ'lerin bir araya gelerek ticaret ve ortak girişimler yapmasını teşvik edici çalışmalar yapmaktadır. Bunun yanı sıra sanayicilerin üretim alanlarının yetersizliği ve pahalılığı problemlerini tüm kamu kurumları, diğer STK'lar, meslek birlikleri ve odalarda dile getirerek farkındalık oluşturmakta ve çözümlerini yetkili yerlerle paylaşmaktadır. İOSİD, yüzlerce üyesinin ve doğal üyesi olarak kabul ettiği sanayici ve iş insanlarını devlet büyüklerimiz, bürokratlarımız, parlamenterlerimiz ve diğer STK başkanlarımızla programlarda bir araya getirerek görüş alışverişinde bulundurmakta ve problemlerin konuşulmasını sağlayarak çözümler üretilmesine aracılık etmektedir.